Gökyüzünde dev bir duvar, yavaşça yaklaşan ama her adımıyla daha da büyüyen bir karanlık. Bunlar karar günü bulutları ya da bilimsel adıyla shelf cloud. Genellikle şiddetli fırtınaların öncesinde oluşurlar ve gökyüzünü adeta bir film sahnesine çevirirler. Bu etkileyici doğa olayı, sıcak ve nemli havanın ani yükselişiyle başlar. Hızla soğuyan hava, bulutların alt kısmında yatay bir tabaka oluşturur. Ortaya çıkan görüntü ise devasa bir dalgayı andırır. Karar günü bulutları, kimi zaman kilometrelerce uzunluğa ulaşabilir. Yaklaştıkça üzerinize çöken bir duvar gibi görünürler. Gökyüzündeki bu dev formasyonlar bazen o kadar yoğundur ki, gün ortasında bile etrafı gece gibi karanlığa bürür. Onları gördüğünüzde bilirsiniz ki, şiddetli rüzgar, sağanak yağmur veya dolu çok yakındadır. Her ne kadar korkutucu görünseler de kendi başlarına tehlikeli değillerdir. Asıl tehlike, arkalarından gelen fırtınadadır. Dünyada en çok Avustralya'da, Amerika'nın Orta Batı bölgesinde ve tropikal iklim kuşaklarında görülürler. Bazıları birkaç dakika içinde dağılırken, bazıları uzun süre gökyüzünü kaplamaya devam eder. Fotoğrafçılar için eşsiz bir manzara, meteorologlar için ise yaklaşan hava olaylarının habercisidirler. Ve eğer bir gün gökyüzünde bu dev duvarı görürseniz, unutmayın, bu, doğanın hazırlıklı ol demesinin en görkemli yoludur.